Merhabalar sevgili arkadaşlar. İkinci ek yerleştirme başladı. Sizlerden çokça soru geliyor. Hocam hangi bölümleri yazayım? E, iş imkanı olan bölümler neler, neler önerirsiniz diye. E, bununla ilgili kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim sevgili arkadaşlar. Bu bölümleri asla tercih etmeyin dedim ama e, burada bir ironi var sevgili arkadaşlar. Tercih edilmeyecek bölüm yoktur. Adaylar şunu merak ediyorlar. Okulu bitirdikten sonra, üniversiteyi bitirdikten sonra ön lisans ya da lisans hemen iş bulabilir miyim? Böyle bir bölüm var mı? Böyle bir bölüm arkadaşlar var. Tıp fakültesi var. Tıp fakültesinde mezun olunca hemen atanabiliyorsun. Diş hekimliği bir nebze. Hukuk diyorlar. Hukuk her taraf artık avukat kaynıyor. Onda da hemen iş bitirir bitirmez e, öyle dilediğiniz miktarlarda para kazanmak kolay değil eskisi kadar. Ha, bunun dışında ne var? Polislik var. Polis e, olduğunuzda hemen atanıp işe başlayabiliyorsunuz. Yine askeri bölümler var. Subaylık, astsubaylık, uzman çavuşluk gibi. Bunlarda da yine okulu bitirdiğinizde e, hemen atanabiliyorsunuz. E, bunun dışındaki bölümlerde hemen iş bulma ihtimalinde var. E, belli bir süre işsiz kalma ihtimalinde var. Ya bu tamamen senin çabana kalmış bir şey. E, şu an herkes atanamayan öğretmenlerden bahsediyor ki haklılardır. E, onlara da saygı duyuyorum. Ben de yaşadım o süreci çünkü. E, ama şu an Milli Eğitim Bakanlığı'nın bünyesinde çalışan bir milyon e, öğretmen var. E, bunlar da iş sahibi olan öğretmenler. Yani bardağın dolu tarafı boş tarafından çok daha fazla sevgili arkadaşlar. İstediğiniz, yapabileceğiniz o bölümde, o meslekte mutlu olabileceğinizi düşünüyorsanız gözünüz kapalı yazın gidin sevgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu meslekte, bu bölümde iş garanti ya da bu bölümde iş yok, kesin işsiz kalırsın. Hiç kimse böyle bir şey diyemez. Rızkı veren Allah'tır. Senin nasibin neredeyse o seni mutlaka gelir bulur. Ama senin de bu konuda çaba göstermen şart. Gönlünüzden geçeni yapın. Hoşça kalın.